Ben Hande Berk'ten. Bugün de bu kuşak boyunca sizlerle birlikteyiz. Koronavirüs salgınının en fazla etkilediği sektörlerden turizm sektörlerini hatırlayacağınız üzere öncesinde operatör ve acentalar kısmını konuşmuştuk. Bugün de söz otelcilerde olacak, yatırımcı kısmında. Özellikle geçtiğimiz hafta Turizm Bakanlığı'nın açıkladığı sertifikasyon sisteminde oteller nasıl bir hazırlık süreci içerisindeler? Bu soruların yanıtını bugün Bodrum Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Karcılıoğlu ve Hilton Dalaman Resort Spa Genel Müdürü Tunç Batum'dan dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hoş Hoş bulduk Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
En fazla
Sesim ve görüntüm geliyor değil mi?
teşekkür. Evet, gayet iyi Serdar Bey. Şunu sormak istiyorum.
Tamam.
Serdar Bey, sizinle başlayalım o zaman. En ufak krizde en fazla etkilenen, hızlı sert düşüş sağlayan, neden olan sektörlerden biri turizm ama toparlanma süreci de buna bağlı hızlı oluyor.
Tamam.
Şimdi soracağım, bu yılki genel ziyaretçi ve gelir beklentinizde nasıl bir revizyon yaptınız ama öncesinde geçtiğimiz hafta Sayın Bakanımızın açıkladığı, Turizm Bakanı Sayın Ersoy'un açıkladığı sertifikasyon sistemi. Buna yönelik detaylar belli oldu mu? Siz otelciler olarak nasıl hazırlanıyorsunuz? Ne gibi hijyene yönelik özellikle tüketicilerin, vatandaşların bu dönem turistik tesisleri ziyaretten kaçınacağı bir miktar akıllarında endişelerin, soruların olduğu dönemde siz ne yönde bu sertifikasyon için hazırlık süreci içerisindesiniz? Serdar Bey.
Hande Hanım, öyle aniden yakalandığımız bir olayla karşı karşıyayız ki, bu öyle acımasız bir düşman ki bu virüs, her şeyi yakıp yıkmaya doymuyor. Yeter artık deyip çekip gitmeyecek. Bu nedenle her şeyi insanların psikolojisi belirleyecek. Bir kere bunu kabul edelim. O nedenle sektörde çok ciddi bir belirsizlik söz konusu. Her gün hepimiz bir şeyler konuşuyor, bir şeyler söylüyoruz ama ne olacağımızı da bilemiyoruz. Bir kere insanlar çok büyük bir travma yaşadılar. İtalya, İspanya, Amerika her gün binlerce ölü verdiler. Dünyada 190 bin ölü ile karşılaştık bu virüsün katlettiği ölülerle. Evet, yaşadıklarımız bizde büyük bir bunalım yarattı. Bu nedenle insanlar bugünlerde hep iyi ve olumlu şeyler duymak istiyorlar ama gerçekleri konuşmaktan vazgeçmemeliyiz. Ben böyle düşünüyorum. Hande Hanım, bir ülke düşünün. Savaşta bombalarla taş taş üstüne kalmamış. Evet, büyük ülkeler küllerinden yeniden doğarlar. Ama bu bir zaman alır. Dünya turizm sektörünün geriye dönüşü de mutlaka zaman alacak ne yazık ki. İşte bu nedenle post-korona'da sizin de sorduğunuz soruların cevabı olabilecek şekilde cevap vereyim. Post-korona'da iki aşamada ve iki ana başlıkla değerlendirmeliyiz. Bir, psikolojik etkenler çabuk geçerse ne olur?
Travma sürerse bizi neler bekliyor? Eğer insanlar bu travmayı çabuk atlatırlarsa sistem eskisine yakın devam eder ki paranoya katsayısının bu kadar arttığı bir durumda bunun gerçekleşebileceğini de sanmıyorum. Aksi halde her şey değişecek. Bir kere hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu insanlarda, yani seyahat edecek insanlarda, tatil düşüncesi oluşan insanlarda hijyen ve sağlık ve sağlıklı yaşam her şeyin önüne geçecek. Yarın korona aşısı ilacı bulunurmuş, her şey normale dönermiş. Bu olmayacak. Çocukluğunuzda yaşadığınız travma ölünceye kadar sizi nasıl takip ediyorsa işte bu yaşadığımız travma da bizi bu şekilde takip edecek. İşte bu noktada tatilciler için 3 ana başlık önemli olacak. Eğer illaki bir tatil olayı yaşanacaksa tatilciler şu 3 ana başlığa önem verecekler. 1, güvenli bölge. 2, güvenli transport ve bu iki başlık ayrı değerlendirme konusu olup detayları belli olmakla birlikte daha çok devletlerin çözeceği işlerdir. Yani güvenli bölgenin oluşturulması, havaalanlarının, uçakların, otobüslerin, bölgelerdeki taksilerin, dolmuşların, minibüslerin güvenli olup olmadığının çözümü belki belirli genelgeler, yönetmelikler ve kanunlarla belirlenebilir. Ama konu otelcilere gelince bu otelcilerin işidir. Yani bu otelcilerin yapacağı işler için herhangi bir devlet tarafından verilecek bir zorunluluğun pek de devreye girebileceğini düşünmüyorum. Ama burada oteller, her bir otel kendisi belirleyecek hayatının bundan sonraki kısmında. İşte bu noktada Sayın Bakanımızın da açıldığı o sertifika olayı devreye girer. Bunun için ise belirli kriterlerin oluşması gerekir. Hande Hanım, şimdi çok fazla uzatmadan sanıyorum
Toparlayalım, evet.
ikinci şeyi de geçireceğiz. Bunun için biz dernek olarak Sayın Sağlık Bakanımızın ilk demecinin arkasından ciddi ve çok hızlı bir çalışma yaptık. Yaklaşık 30-32 gündür de bu konuda çalışıyoruz. Biz dernek olarak Bodrum'da otellerin neler yapabileceğine ilgili bir kriterler dosyası hazırladık. Biz buna Green Dot dedik, yani yeşil nokta. Bununla ilgili de hazırlıklarımız bitmek üzere.
Serdar Bey biraz Serdar Bey ana başlık olarak alabilir miyim?
Evet.
Bu kriterleri sadece bir bir ana başlık olarak alacağım. Çünkü Lütfen alabilir miyim?
Hayır, veremem zaten 178 tane kriter var.
Birer cümleyle.
Onları burada saymaya kalkarsak program yetmez. Açıklayacağız. Bu birkaç gün içinde bunun uluslararası bir akredite firma tarafından onaylanması çalışmasını yapıyor arkadaşlarımız. Bu tamamlandığı takdirde açıklayacağız. Biz şeyi de hazırladık. Devletimizin yapacağı güvenli bölge, güvenli havaalanı, güvenli araçlar bölümünün de kriterlerini hazırladık. Onları da açıklayacağız hepsini ama bizim otelleri ilgilendiren kısmı bitti. İşte burada çok kısaca bir iki örnek vereyim size. Mesela artık otellerde dijitalleşme başlayacak. İnsanlar şöyle yapacaklar. Resepsiyona geldikleri zaman eskiden olduğu gibi onları arkada 4-5 tane resepsiyonist beklemeyecek. Her şey online olacak. Belki bir cihazdan oda anahtarları kimsenin eline değmeden çıkacak ve insanlar anahtarlarını oradan alıp odalarına gidecekler. Tabii odalarının da bu virüse karşı nasıl önlemler alındığı noktasında her türlü garantinin verileceği bir mühürü açarak girecekler odalarına, bir bantı yırtarak girecekler. İçeride tabii bir sürü durum var. Bunu housekeeping'de, F&B'de, mutfakta, yani otelin her noktasında detaylandırdık. Dediğim gibi 178 tane sanıyorum en son durum, dün gece de çalıştı arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Kriterlerimiz var.
İlerleyen günlerde bu kriterlerinizi açıklayacağınızı söylediniz.
Bu kriterleri uygulayan oteller, Hande Hanım şunu söyleyeyim son olarak.
Şimdi Serdar Bey, ben bir noktada Tunç Bey'e de dönmek istiyorum.
Tamam.
Bir Serdar Bey'e dönmek istiyorum. Serdar Bey, bu yıl hem gelen ziyaretçi hem de gelirler açısından siz nasıl öngörüyorsunuz? Otel dolulukları nereye kadar ulaşabilir? Çok sert bir düşüş gördük ki Mart ayıydı. Yaz genelinde özellikle sezona ilişkin de beklentiniz nasıl?
Hande Hanım, konuşmamın başında da söyledim. Bütün konuştuğumuz konular bir kere 2021 ve 2022 için. 2020'de yabancı turistin seyahat edeceğini dünyadaki hiçbir turizm otoritesi kabul etmiyor ve bilmiyor. Zaten ülkelerin yetkili ağızlarından da bununla ilgili demeçler alıyoruz. Daha geçen de bir hafta önce Alman Doktorlar Birliği Başkanı Hiçbir Alman vatandaşının seyahat etmeyeceğini, ancak her şeyin normale dönmesi durumunda, bakın hep farazilerle konuşuyoruz, dönmesi durumunda diyorum, durumunda iç turizmin başlayacağını söyledi. Biz de Türkiye'de eğer her şey normale dönebilirse Temmuz-Ağustos ayında Tunç kardeşimin söylediği gibi iç turizmle bir hareket bekleyebiliriz. Yalnız burada şunu unutmamak lazım. Tunç kardeşimin doluluk oranlarının %50'lere düşeceğine katılıyorum ama bu %50'nin 50'sidir. Yani bir kere otellerde kapasite düşürülmesine gidecek oteller, mesafeler ona göre ayarlanacağı için. Guardian'ın geçen hafta yaptığı bilimsel bir araştırmada sosyal mesafenin 2022'ye kadar sürdürüleceği sonucu çıktı. Onun için bir kere oteller her halükarda kapasitelerini düşürecekler. O düşürdükleri kapasitenin de %50 ile doldurabilirler. Bu da otelleri ne kadar korur, ne kadar maliyetlerini, kostlarını düzene alır, onları bilemiyoruz tabii. Şimdi şunu, aklın yolu bir tabii. Biz Tunç Bey'in yaptığı araştırmayı biz de yaptı arkadaşlarımız ve 3 tip insan üzerinde bu araştırmayı yaptılar. Otellerimize gelen, yönetim kurulumuzdaki arkadaşların yaptıklarından bahsediyorum. Otellerimize gelen her profildeki insanları, bu bir çok düşük maliyetlerle seyahat edenler, bir de orta direk diyebileceğimiz daha böyle butik seyahat edebilenler, bir de kaliteli ve pahalı seyahati tercih eden misafir profiline göre bir yaptılar.
Kesin.
Bu noktada mesela o düşük profildeki seyahatçiler biz geliriz, sorun yok, her şey dahile de gelebiliriz gibi bir sonuç çıktı. Ama bu diğer iki şeyde bundan sonra tatilde seçeceğimiz otellerde çok seçici olacağız. Belki de uzun bir zaman uçaklara binmeden bireysel seyahatleri tercih edeceğiz ön plana çıktı. Ve biz de bu yeşil nokta organizasyonumuzda kriterlerimizi belirlerken de bunları dikkate alarak belirledik. Onun için gelelim şimdi sizin sorunuza.
Ben 2020'de ciddi bir turizm hareketinin olacağını düşünmüyorum. Evet, insanlarımız çok bunalıma girdiler. Hepimiz çok bunalımdayız ve hep iyi şeyler, güzel şeyler duymak istiyoruz ama gerçekleri konuşmaktan vazgeçmemeliyiz Hande Hanım. Çünkü niye biliyor musun?
Yüzde kaç oranında bekliyorsunuz? Bir toparlayalım mı Serdar Bey? Tekrar Tunç Bey'e de döneceğim.
İç turizm, iç turizm, iç turizm, iç turizmde yani %45'ler civarında bir seyahat olur.
Evet. Ne kadarlık bir oran bekliyorsunuz?
O da bu travma tamamen biterse. Tamamen bitti, her şey oldu.
%45'ler civarında diyorsunuz. Evet.
%45'ler dolaşabilir bu sene.
Peki
Ekonomik sıkıntı da var üstelik yani bunu da değerlendirmek lazım.
%45'lerde kalır diyorsunuz.
Evet, o civarlarda olur.
Ben şimdi bu noktada bir de acentalar kısmı için sormak istiyorum.
Böyle, pansiyon için de böyle, 4 yıldızlı, 3 yıldızlı oteller için de böyle. Dolayısıyla bu süreç otelci ile tur operatörünü ciddi şekilde karşı karşıya getirecektir bir iki ay içinde. Bence çok doğru bir soru sordunuz. Gerçekten şu anda sektörün en az bu kriz kadar, Covid krizi kadar en önemli konuların başında geliyor bu konu. Dolayısıyla beklentimiz
Çok teşekkür ederim.
Hande Hanım, bu
Evet.
Bakan Bey'den bunu bu şekilde çözebilmemiz.
konuda bir son dakika bilgisi verebilir miyim bu konuda?
Çok teşekkür ederim. Bir cümleyle alayım, kapatıyoruz. Süremiz doldu.
Peki, Almanya'dan geldi.
Lütfen bir cümleyle Serdar Bey.
Daha dün oluşan bir olay. FTI'nin CEO'sunun açıkladığı bir olay. Almanya sırf bu konuyu çözmek için, tamam söylüyorum, bu 45 milyon euro bir garanti fonu ayarladı bankalardan bir kredi karşılığında ve bu garantiyle misafirlerine voucher vererek tatillerini erteleme yönüne gidecekler.
Bir cümle lütfen.
Ayrıca bunu kabul eden misafirlere de 200 euroluk bir bonus veriyorlar. Bence bütün ülkelerde uygulanması gereken sistemin buna yakın olmasında fayda görüyorum. Bu doğru bir sistem.
Evet, katılıyorum.
Evet, Alman Kredi Garanti Fonu'ndan 45 milyon euroluk özellikle acentalar ve oteller arasındaki nakit akışını düzenleyecek bir fon ayrıldı. Bu tüm ülkelerde ve ülkemizde de olmalıdır diyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. BOD Yönetim Kurulu Başkanı Serdar Karcılıoğlu ve Hilton Dalaman Resort Spa Genel Müdürü Tunç Batum'a diyor ve böylelikle 1.30 dakikayı bugünlük burada noktalarken saat 13'te yeniden birlikte olacağız.
Aynen.
Hoşça kalın.